Sevgili arkadaşlar, Geblo ile Ayşo geleneksel canlı yayında saklambaç turnuvasındayız. Bakalım Ayşo Reis'le birlikte bir dakika sonra Ayşo iki enerjisini kullandı bile. Gülüm boşa kullandım ben sana diyeyim.
Ben kullanmıyorum ki bir şey. Kendi kendine basmış yahu.
Kendi kendine mi? Vallahi geçmiş olsun. Benim üç tane hakkım daha var. Saklanın saklanabildiğiniz yere.
Aşkım şu duvarda bir şey yazıyor bak.
Ne yazıyor ya?
Sen okumaya çalış onu. Ne? <laughs>
Bari üç saniye kala yapsaydın.
Ne yazıyor?
Hiçbir şey yazmıyor aşkım.
<laughs> Aşkım sahneye de bakmamışım ben Kamil gibi.
Hı.
<laughs> Aşkım tavanda bir şey var bak.
Beni trollerken kendisini trollüyor ya.
Tavanda bir boşluk var.
Aa.
Aa ne o?
Evet evet. on saniye arkadaşlar süreniz kaldı.
Görüyor musun hayatım?
sekiz, yedi, dışarıda olan saklanmayan herkes ölecek. O ne lan öyle? Oha!
Ne oluyor oğlum?
Selamun aleyküm. İlkini ben... Aa, kayıya dönüştü. Tamam ben aldım şöyle ikili. Abi çok güzel dönüşümlü.
Ama ayıp ettin.
Hop oğlum dışarıda koltukların ne işi var?
Dönüşümlü mü?
Manyak herifler. Ayşo ben var ya fena killer çekeceğim.
Ben niye vuramadım lan bunu?
Benim acilen şu binanın içine girmem lazım. Buraya birileri girdi. Futbol topu mu? Bir dakika bir dakika bir dakika. Şuraya girmiş olabilirler. E şu çok kill var da nerede olduklarını göremiyorum ya.
Aşkım çok karışık buralar. Her şeye dönüşmüş olabilirler.
Allah Allah. Aha yemek olmuş biri. Şunu vurayım önce.
<laughs> Yemek olan var mıdır?
Ayşo vurmadan.
Ya sen nereye gittin, ben burada insan göremiyorum. Lan!
Vallahi var ya. Ben de göremiyorum.
Paspacık kaçma benden.
Kime oynasam kime oynasam. Selamun aleyküm kardeşim benim. Sen ne olmuşsun böyle? He? İçine girebilseydin çok güzel taktik ama içine giremediğin için maalesef ki ölmek zorundasın. Bu toplara dönüşen var mı? Yok. Bal kabağı olan yok.
Kilim var.
Ayşe'cim benim daha iki kilim var ama çok adam baydım ben. Niye kill gelmedi bana? Allah Allah.
Güzel saklanmışlar ha.
Bunu çek. Bu nereye koşuyor? Bunu da çek. Musti kardeş. Tamam çok iyi. Şu binanın içinde biri olabilir mi? Selamünaleyküm yemek kardeş.
Benim karakterim bug'a girmiş. Yemin olsun ha.
Yemek beni peşinden koşturma işte yemek. Allah Allah. Lan oğlum. Ölsene lan oğlum. Kaç canlısın sen be? Bu da gitti. Daha biz ortaya bakmadık hiç. Bak bunlar var ya. En az beş kişi çıkar buradan.
Lan yemek durdurduğun yerde.
Tamam Nurullah kardeş çok zekice bir yere saklanmış.
Böyle ben bir özel yetenek bastım. Burada cidden kimse yok mu?
Aşkım benim karakterim bug'a girmiş. Yemin olsun vuramıyorum. Çıldıracağım ha.
Aşkım ben de vuramıyorum bazen. Çok ufak şeylere dönüştükleri için. O ne lan?
Öyle değil. Koşmuyor karakterim.
Şu biri uçağa dönüşmüş.
Nasıl?
<laughs> Ulan hareket etmesi var ya manyak herif.
Oğlum neredesin?
Psikopat mısın oğlum sen? Aklına nereden geldi uçağa dönüşmek? Bak biri top olmuş dışarıda dolaş. Aa biri daha uçak olmuş. <laughs>
Vallahi kafayı yiyeceğim şimdi.
Lan bu da şeymiş.
Vuramıyorum kimseyi.
Oğlum. Hayır ölmen lazım senin. Ölmen lazım senin. Ölmen lazım. Senin canın bir. Ayşe buradan var elli kişi çıktı.
Bak benim karakter bug'da abi koşmuyor.
Ya beni oyalama işte kardeşim. Niye zıplıyorsun? Vurulmuyor işte. Ayşe karakter bug'da değil hayatım. Bende de koşmuyor.
Hayatım bug'da işte.
Lan oğlum niye durmuyorsun sen?
Canları çok fazla ya.
He ya çok fazla canları var bunların.
Ulan yemek.
Vallahi çıldırdım. Al beni götür üzerinde. Al götür. Nereye götürüyorsun?
<laughs> Nereye götürüyor?
Nimete basacağız ya.
<laughs>
Oğlum ölsene lan. Kafayı yiyeceğim bak ya. Oğlum mermi işlemiyor adama.
Çok yavaş ölüyorlar. Çok canları var.
Allah çarpsın seni vuramazsam ben bu oyunu silerim bugün.
<laughs>
Gerçekten. Aa ölmüyor ölmüyor. Mermi gitmiyor adama. Bir de bizi yavaş yapmış yani senin gibi.
Aşkım. Evet zor ölüyor zor.
Aa! Furkan seni var ya şimdi çıranı yaktım oğlum. Gel buraya gel. Gel buraya. Beni sen çıldırttın ya. Benim gibi yaşlı bir adamı sen çıldırttın ya.
Yavrum bir saniye geliyorum.
Sana ben şimdi burada ne yapacağım? Bekle. Heh. Sen bunu hak ettin oğlum burada. Seni var ya seni. Seni, seni sıkıştırır sıkıştırır döverim oğlum. G V K Furkan.
Terledim, Allah çarpsın terledim. İnat ettim oğlum. Abi rezil oldun dur. Ulan rezillikle bir alakası yok ya. At, vurmuyor oğlum, vurmuyor. Vallahi vurmuyor yemeğe dönüşenleri. Bak bir de hareket etmiyor karakteri. Yavaş hareket ediyor. Ne güzel geldim. Bütün uçakları falan indiriyordum. Ayşo Reis de çıktı. Babası mı çağırdı ben anlamadım. Bunun içinde kimse var mı? Yok. Bu da bir şeydir. Artık şu yemekleri görmek istemiyorum ya. Bak. Tamam. En azından fazla hareket etmedi bu. Şimdi bir Toki'ye girelim. Burada birileri olabilir. Bak baba hareket etmiyor. Görüyor musun? Karaktere bak ne kadar yavaş koşuyor.
Yavrum, karakter beni delirtti şu anda.
Ha gülüm. Beni de delirtiyor ya. Ha biri dönüşüyor buralarda bir yerde ama hadi hayırlısı. Toki'de özel yeteneğimi kullandım. Kırmızı yanmıyor. Hala yanmıyor. Boşuna bunları ateş etmeye gerek yok. Keşke sınırsız olsaydı da bir daha kullanacağım. En azından Toki'den emin oldum arkadaşlar.
Biz çok yavaşız ve çok zor ölüyorlar. Bu benim çok sinirimi bozdu.
Oy! Burada yandı. Bir dakika. Burada bir yerde birisi var. Yoksa drop mu? Drop değilse ne?
Abicim neredesiniz ya?
Allah Allah. Burada kırmızı yandı lan arkadaşlar.
Kardeşim madem bizi bu kadar yavaş yapıyorsun niye zor ölüyor bunlar?
Bize zorlaştırmış gülüm, oyunu zorlaştırmış. Ve hala bulunmayan otuz iki kişi var.
Zorun da zoru. Yok ben kişi bulamadım ki. Dört kişi buldum ben.
Aha. Gel de şimdi yarım saat bunu vur. Ben bunu nasıl vurayım? Ha, ben bunu nasıl vurayım? Sen bunu nereden bulup da dönüştün oğlum? Ha?
<laughs>
Vuramazsın ki. Bunu vuramazsın kardeşim. Nereye gitti? Göz de gözükmüyor anasını satayım. Ufak şeylere dönüşmeyin ya. İlk defa bir saklambaç bütün canımı sıktı. O adamı kaybettik.
Vallahi benim de sıktı.
Bak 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 bak. Oğlum sabit dur, yakalandın işte. Niye şımarıyorsun? Ama bak ismini not alırım senin, yayından banlarım bak. Dur oğlum. Evladım, çocuğum. Canımın içi, yavrucuğum dur. Dur. Oğlum dur lan. Ya ben seninle uğraşır mıyım ki? O hatayı bir kere yaparım arkadaşlar. Uğraşmam. Bana ne?
Gitmiş çerçeve olmuş ya.
Yemek dur lan yerinde.
Ama biri de tank olmuş. Gözümüzün önünde sabahtan beri Galata'ya hiç girmedik. Galata'ya ben bir dalış yapıyorum.
Burada bir yemek var. Beni delirtmek üzere şu an.
Selamun aleyküm Galata'daki arkadaşlar. Niyetim rahatsızlık vermek değil.
Yemek gel buraya yemek.
Gülüm hiç uğraşma, ben sana diyeyim.
Kaçma.
Yemek ve e, o şeyin ismi neydi? İsmi çerçevelerle uğraşma gülüm.
Bırakmayacağım ya bunun peşini.
Ben de inat ettim, çok vaktimi aldı.
Lan ölümsüz. Gel buraya.
Galata'da cidden kimse yok mu?
Ama ben seni... Lan dur dur dur. Ay çıldıracağım. Lan dursana yemek.
Aşkım vurdum, helal olsun be.
Ulan Halil. Ulan Halil seni yumruklamam mı lan ben? Dur diyorum lan sana sabahtan beri.
Yumrukla reis. Yemek ve çerçeveye dönüşenleri yumrukla.
İnat ettim ya. Aha bak çerçeve geldi yanıma. Lan çerçeve. Aşkım bunlar bizle dalga geçiyor.
Yarım saat bayılmadı.
Ya git çerçeveyle hiç uğraşılmaz. Gene yemekle uğraştım da.
Baksanız arkadaşlar, çok geç ölüyorlar ya.
Bu ne ya? Hem zor koşamıyoruz.
Bak. Adam ya. Adamsın kardeşim. Alkışlıyoruz lan Emre'ye. Helal olsun lan Emre'ye. Çocuk yakalandı. Teslim oldu. Hiç hareket yapmadı.
Aynen yakalanınca bir durun yerinizde ya. Kaçmayın da. Kaçış oyunu değil ki abi.
Emre seni affettim yeğenim benim. Nerede burada adam var mı? Burada varmış bir kişi. Venom sen de adamsın. İstese kaçabilirdi bu çocuk.
Ne? Bu ne?
Ne oldu biliyor musun?
Ne oluyor oğlum?
İki kişiyi gösteriyor ayak izi.
Aşkım?
Ne oldu reis? Söylesene, beni niye tedirgin ediyorsun?
<laughs> Şu an şelaleden dalayım dedim. Beni denize attı. Nasıl?
Nasıl ya?
Aşkım. Gelir misin? Benim olduğum yöne.
Sen yer altındasın şu anda reis.
Yer altında değilim işte. Yerin altında havuz var.
Allah Allah. Yüzüyor musun sen?
Yüzüyorum. Şelalenin içinde gizli geçit varmış.
Nasıl ya? Ben niye geçemiyorum o gizli geçitten?
Ama buraya gelirsen, buraya gelirsen gidemezsin geri.
Değişik ve ilginç.
Şelalenin içine dal.
Aşkım şelalenin içine dalacağım da bu kalan yirmi üç kişi nerede?
Vallahi ben artık gizli geçitten daldım, suyun altında yüzüyorum. Uğraşamam.
Ben şu beni yalnız bıraktım. Vallahi ben tek başıma nasıl bulacağım?
Bilerek yapmadım ki.
Kafayı yerim ben ya.
Vallahi yersin. Hele bir çerçeve var etrafında dolanıyordu, delirtti beni.
Harita bug'lıymış.
Bir dakika ya.
Abicim havuzda yüzüyorum ya. Ne alaka ya?
Aha. Bu ne oğlum? Sen ne kimsin? G V K Yiğit de gitti. Kaldı. Allah! Bunlar ne? Bunlar ne böyle? Ağaçlandırma çalışması mı var arkadaşlar burada?
<laughs>
E şu ağaç olmuş herkes. Ben de diyorum ulan burası eskiden ormanlık alan değildi anasını satayım.
Aşkım ben ağaç vurdum.
Eve de dönüşme ihtimalleri yoktur herhalde değil mi? Yok canım. Aha.
E ben kaldım burada ya.
Senin gibi çerçevenin ben var ya. Gel buraya gel.
O çerçeve var ya. Çok sıkıntılı.
Adam ya. Adam. Alkışlıyoruz. Adam gibi adamı alkışlıyoruz. Kaldı son on sekiz kişi.
Ben arama çalışmalarına aşağıda devam ediyorum aşkım.
Var mıdır buralarda kimse? Yok. Çatıda var mı? Yok. Hani bir üç beş kişi kalsa tamam diyeceğim de arkadaşlar. Ben kendime on sekiz kişiyi de bulamadı dedirtmem ya. Bulurum herhalde canım, değil mi? Aha. Biri dönüştü burada bir yerde. Ama keşke şu sınırsız olsaydı arkadaşlar. Dönüş şey. E, adamların nerede olduğunu gösteren şey. Aa!
Ben şimdi ölmeyi deniyorum. Ölünce acaba yukarıda doğacak mıyım?
Allah'tan başka bir şey isteseydim lan keşke. Sınırsız yapma şeyi buldum gülüm. Bug'ı buldum. Artık bug mı neyse.
Niye?
Adamların nerede olduğunu artık çok rahat bir şekilde bulabileceğim.
Bulsan ne olur. Yavaş yavaş koşuyor.
Bu binada kimse yok.
Bir de şimdi herkes çerçeve olmuştur. Yandın.
Çerçeve olan ve yemek olan adam değildir. Toki'ye zaten bakmıştık.
Ağaçları sık. Aha.
Son kez bir daha kullanıyorum. Allah Allah.
Ben şimdi ölüyorum. Bakayım canlanacağım mı yukarıda? Bu çok zormuş ya.
Çok zor reis.
En zor harita bu olabilir.
Ama ben kendime zoru başaramadı dedirtmem.
Aha yemek. Yanından yemek geçti.
Yemek geçmedi gülüm. Onları ben biliyorum. Bir dakika bir dakika.
Gel buraya. Yakalandın. Neredesin lan?
Seni izliyorum, öldüm.
Senin ağzını yüzünü kırdım ben. Senin ağzını yüzünüzü kırdım ben sizin.
Burada bir sürü yemek var.
Sizin var ya sizin. Yakalandınız oğlum. Ben de diyorum neredesiniz siz? Gelin buraya gelin.
Ölmez ki onlar şimdi.
Yormayın beni. Gelin. Pes edeceğim bak vallahi.
Terse dön, terse dön.
Yine içeri girecek.
Gene giriyor.
Adamsın lan lan. Helal lan bu. Of vallahi midem bulanacaktı.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ben arkadaşlar onların var ya nerede olduğunu anlamıştım zaten. Yukarıya bir daha bir çıkış yolu yapayım ben kendime. Bir dakika, hatta şuradan önce bir enerji alayım. Gülüm sen gelemedin mi bir daha?
Aşkım, ben öldüm. yirmi üç kişi var. Gel yapma pes et.
Aha! Vay Victor Baba! Sen nereden çıktın oğlum?
<laughs>
Seni de vuramazsam var ya bak arkadaşlar canları fazla.
Ölmüyor bak.
Ölmüyorlar. İyi. Aha. Kardeşim seni vallahi görmemiştim. Sen niye kendini ifşaladın ki? Sıkıldın herhalde.
Ama bak ben buradan atladım aşkım.
Tamam biliyorum gülüm.
Pervane olan yerden aşağı atla, kurtar kendini.
İyi. on beş kişi kaldı. Yo kurtarımım. Tımarhaneye de gitsem bu yayından sonra arkadaşlar. Ben bulacağım hepsini.
Ah, yemek.
Bir dakika. Burada. Bak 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 bak.
Bak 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 bak.
Eşek herif seni.
Lan kaçma lan artık.
Allah beni davul etmesin. Seni yakaladım ki oğlum ben.
Çok hızlı mı hareket? Aşağıda mı kaldı?
Yo yo ayak sesi. Duyuyordum, duyamadım. Kaybettim şu anda. Ya oğlum. Aha. Eren! Eren oğlum. Geblo abinin kulakları elf kulağı gibidir. Hassastır, anladın mı? Burada hala birileri var. Alt katta mı üst katta mı bilmiyorum ama hala birinin olduğuna eminim.
Ne galataymış, ne yemekmiş, çerçeveymiş arkadaş.
Hadi lan oğlum. Hadi lan. Kırmızı yansana, burada birisi var, adım gibi eminim ya.
Kaçmıştır aşkım o.
<gasps> Allah.
<laughs>
Kız kulesine hiç girmedik. Bir de kız kulesine bakalım. Burada da yanmıyor.
İlginç. Burada dönüşmeyen... Aha.
Üst... Aha. Gene mi yemek?
Yine yemek olmuş. Mert gitti.
Üst katına çıkamıyor mu oranın?
Çıkmayın artık şu Galata'ya. Yasaklı bölge olsun ya. Lan elli kere Galata'ya çıktım. İki kişi var ha burada arkadaşlar. Bir alt katta da. Dur bakayım bir ya.
Çek.
Çiçek olmuş Poyraz Efendi. Kutu olan var mı? Kutu olan yok.
<laughs>
Bir kişi de üst katta.
Çiçek gibi çocuk.
Abi hala on bir kişi kaldı. Şaka gibi ya. Bitmiyor oğlum. Sayı azalmıyor.
Sen hızlı da koşuyorsun şu an. Nasıl oldu bu?
Aşkım bazen shift'e basınca koşu. Bazen koşmuyor. Şu an var hiç sesini duyamıyorum.
Şu Galata'dan çık. Vallahi midem bulandı şu Galata'dan.
Bu merdiven altlarına mı girdin? Neyse çıkalım Galata'dan harbiden. Geri kalan on bir kişiyi bulalım.
Şu Galata'da olanlar da çıksın buradan artık.
Galata'dan ses geliyor şimdi. Neyse. Arkadaşlar valla on üç kişi şu anda benim karşıma gelebilir mi? Yoruldum, pes ediyorum. on iki kişi pardon. on iki kişiyi bulamadım, pes ettim. Gelin.
yirmi sekiz kişi bulmuşsun.
Tümüyü de açıyorum. Pes. Bak nereden çıktı?
Bak bak yemek olarak geliyor bak hepsi.
Yemek olarak. Hadi yere futbol topu olmuş. Oğlum sen nereden çıktın? Kardan adam, ben sıktım o kadar kardan adama. Ördeklere de sıktım. Bir yemek daha geldi. Arkadaşlar insana dönüşün. Oha saksılar geliyor. İnsan olun insan. Ve siz insan olun, ben saklanacağım. Beni ilk bulana helal olsun, tamam mı? Ben dönüşemiyorum ki anasını satayım. Arkadaşlar yere silahımı atıyorum. Silahı ilk kapan kazanır. Birbirini vuran ilk kazanır anasını satayım. Al sana da tabanca attım yeğenim. Siz burada birbirinizi ye durun. Kankiler bir saklambaçın sonuna geldik. İlk defa hayatım boyunca zorlandığım bir saklambaç oldu. Bu haritayı hazırlayanın kulakları çınlasın.
Vallahi ben aşkım pes ettim.